Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeni İsmail Özentürk. 9. sınıf kimyasından 5 tane ünitemiz var. Bu üniteler başlıklarına baktığımız zaman ilk ünitemiz kimya bilimi. Kimya biliminde ne işleyeceğiz? Simyadan kimyaya geçiş. Yani kimyanın tarihini görmüş olacağız. Bu da alt başlıklar olarak kimya disiplinleri ve kimyacıların çalışma alanları. Alt başlık olarak kimyanın sembolik dili, kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği. İkinci ünitemiz olan atom ve periyodik sistem. Bunların alt başlığı atom modelleri, atomun yapısı, periyodik sistem. Üçüncü ünite olarak kimyasal türler arası etkileşimler. Alt başlık olarak kimyasal tür, güçlü etkileşimler, zayıf etkileşimler, kimyasal ve fiziksel değişimleri işleyeceğiz. Dördüncü ünitemiz maddenin halleri. Burada maddenin fiziksel halleri ve plazma hallerini göreceğiz. Katı halini, sıvı halini, gaz halini göreceğiz. Son ünite olarak ise doğa ve kimya. Burada su ve hayat, suyun canlılar için ne kadar önemli olduğunu onunla ilgili bilgi vereceğiz. Ve son ünitemizin son konusu çevre kimyası. İlk üniteye baktığımız zaman kimya bilimi, simyadan kimyaya geçiş. Evet, kimyanın tarihine baktığımız zaman kimya bilim olmadan önce simya adı altında işleniyordu. Burada simyayla keşfedilen birçok malzeme vardır, madde vardır. Bunları göreceğiz arkadaşlar. İnsanoğlu başlangıçta güvenlik konusu vardır. Güvende olduktan sonra diğer ihtiyaçları ortaya çıkıyor en başta. Kendini koruma, yani hepimizin bir eve ihtiyacı var. Bu nedir? Güvenliktir. Ondan sonra yaşamını sürdürebilmesi için temel ihtiyaçlarından bir diğeri ise beslenmedir. Bunlardan bahsedeceğiz. Evet, günümüzde birçok simyadan elde ettiğimiz veya simyacıların bulmuş olduğu birçok metodu günümüzde de kullanmaktayız. Yazın ki ürünlere baktığımız zaman incir, kayısıya baktığımız zaman bunlar nedir? Yazın bunları ürün olarak aldıktan sonra kışın tüketebilmemiz için bunu uzun süre muhafaza edebilmemiz için bazı işlemlerden geçirmemiz lazım. Mesela kayısıyı ne yapıyoruz?
Ya gün kurusu olarak güneşte kurutuyoruz veya kükürtle ağartma işlemi yapmış oluyoruz. Ağartma işleminde ne kullanıyoruz? Kayısıda kükürt kullanıyoruz. Böyle kapalı bir ortamda kükürt yakıldığında ne oluyor? Kayısının üzerine kükürt geliyor ve bu uzun süre korumuş oluyor. Bir madde içerisinde, bir gıda içerisinde su bulunursa bu kısa sürede ne yapar? Bozulur. Enzimlerin çalışması için belli bir sıcaklığın ve suyun bulunması lazım. Biz o suyu çekersek gıdadan daha uzun süre tüketmiş oluruz. Simyacıların bulmuş olduğu bir diğer malzeme ise imbik. İmbik ne işe yarıyor? Damıtma. Damıtma nedir? Madde önce sıvılaştırıyoruz. Daha doğrusu sıvı olan maddeyi önce buharlaştırıyoruz. Sonra da ne yapıyoruz? Soğutuyoruz. Yani saflaştırma tekniğidir damıtma işlemi. Göz taşını çok kullanıyoruz. Genellikle meyvecilikle uğraşanlar göz taşını çok kullanıyor. Evet, şöyle bir sorumuz var. Yukarıdaki kavram haritasında belirtilen bazı bitkiler ve maddeler eski çağ insanları tarafından bir amaç için kullanılmış ve bu X ile ifade edilmiştir. Buna göre X yerine aşağıdaki seçeneklerden hangisi getirilmelidir? Bitki kökü, maydanoz, nane, ısırgan otu, safran. A. Madenlerin işlenmesinde. Biz bunları madenlerin işlenmesinde kullanamayız. B. Yiyeceklerin saklanmasında kullanamayız. D. Vahşi hayvanlardan korumada bunları kullanamayız. E. Barınma ihtiyacını giderme, bunları kullanamayız. Ama C şıkkında hastalıkları tedavi etmede maydanozu, naneyi, ısırgan otunu, safranı kullanabiliriz. Bir başka sorumuz. Simyacılar tarafından deneme yanılma yolu ile bulunmuş olan yukarıdaki işlemlerden hangileri günümüzde de aynı amaçlar için kullanmaya devam etmektedir? Sorumuzu alalım. 1. Kükürt buharını kullanarak kuru kayısıyı ağartma. Şu anda kullanıyoruz mu? Kullanıyoruz. Simyacılar tarafından bulunmuş ve şu anda devam etmekte. 2. Bitki köklerinden elde edilen boyalarla halı, kilim gibi eşyaların boyanması. Bu da var. 3. Tuzun yiyeceklerin uzun süre korunması amacıyla kullanımı. Bu da var. Yani cevabımız neymiş? Edirne.
Bir başka soru. Yukarıdakilerden kaç numara olanı eski çağ insanların deneme, yanılma yolu ile farklı şeyler aramaya yönelten ihtiyaçlardan biri değildir? 1. Beslenme ihtiyacı var mı? Var. 2. Barınma ihtiyacı var mı? Var. 3. Güzel görünme isteği. Önceki, yani şu anda olduğu gibi eski insanlar da güzel görünmeye özen gösterir. Çeşitli bitkilerden boyalar elde edilerek bunları güzel görünme olarak kullanılmıştır. 4. Bilgi birikimleri gelecek nesillere aktarma isteği. 5. Kısa sürede zengin olma hayali. Şu anda da olduğu gibi kısa sürede zengin olma hayali vardır. Cevabımız nedir? 4. Bir başka sorumuz. Yukarıda verilen eski çağ insanlarının çalışmaları ile ilgili bilgiler doğru ya da yanlış olarak belirlenirse sırasıyla verilecek cevaplar hangi seçenekte doğru belirtilmiştir? 1. Hastalıkların tedavisinde kullanmak için bitkilerden değişik ilaçlar elde etmişlerdir. Nedir? Doğru. O zaman Bursa ve Denizli elenmiş oldu. 2. Çözme, damıtma, kavurma gibi yöntemleri kullanmışlardır. Doğru mu? Doğru. O zaman Ceyhan ve Edirne'de gitti. 3. Baş ağrısı ve soğuk algınlığı için gripin kullanılmışlardır. Gripin nedir? Kimyacılar tarafından veya eczane ile alakalı bir durum olduğu için, ilaç olduğu için gripin nedir? Son yıllarda bulunan bir ilaçtır. O yüzden simyacılar bunu kullanmamışlardır. 4. Çeliği nikelajlayarak paslanmaz hale getirilmişlerdir. Bu da nedir? Simyacılar değil, kimyacılar tarafından bulunan bir yöntemdir. Bundan dolayı cevabımız neymiş? Adana. Evet. Birkaç soru çözdükten sonra simyayla ilgili biraz bilgi sahibi olduk. Simya nedir? Simya, insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak için sınama, yanılma yoluyla keşfettikleri deneyimler. Daha sonra değersiz madenleri altına çevirme, bütün hastalıkları iyileştirme ve hayatı sonsuz biçimde uzatacak ölümsüzlük iksirini bulma uğraşına dönüşmüştür. Bu uğraşların tamamına ne diyoruz? Simya diyoruz. Simyanın eski dildeki ismi nedir? Alşimi. Simya ile uğraşanlara ne diyoruz? Simyacı. Eski adı nedir? Alşimist. Peki simyacılar özellikle felsefe taşını kullanmışlar. Bunun nedeni de gizemli olan gizemli taşı keşfetme. Bunun içinde bu neden önemli? Değersiz metalleri altına çevirmek ve ölümsüzlük iksiri için felsefe taşı simyacılar için çok önemlidir. Ölümsüzlük iksiri dediğimiz nedir? Ab-ı hayat. Bir sorumuz var. O soruyu çözelim. Yukarıdaki cümlede boşlukları dolduracak en uygun kelimeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Değersiz metallerden ne elde edebiliriz? Bakır gitti, bakır gitti, demir gitti. Ne elde ederiz? Altın. Altın elde etme ve ölümsüzlük iksiri elde etme uğraşına ne diyoruz? Simya diyoruz. O zaman felsefe taşı da gitti. Geriye hangi şıkkımız kaldı? Edirne. Cevabımız Edirne'ymiş. Burada da bazı maddelerimiz var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.